Bu uyku öncesi bir meditasyon. Aslına bakarsan bizim hayatımızda bazı şeyleri dönüştürmemiz için öncelikle bir uyku döngüsüne ihtiyacımız var. Uyku öncesi bir meditasyonu yaptığımız zaman üzerindeki tüm negatiflerden, nazar, göz, büyü enerjilerinden, tüm negatif bedensiz varlıklardan, atalarından sana aktarılan ya da dışarıdan sana aktarılan tüm karma enerjilerinden temizleneceğiz. Bunu bugün teta seviyesinde yapacağız. Bu bir yedinci boyut çalışması. Şimdi omuriliğin dik, en rahat olduğun pozisyona gel. Tüm kaslarını serbest bırak. Serbest bıraktığını anla. Kendini kontrol et. Ellerin, omuzların, başın, hatta yüz kasları. Kafanın arkası, ensen, sırtın, belin, bacakların, ayakların. Tüm kaslarını serbest bırak. Şimdi derin nefesler almaya başla. Fakat diyaframına doğru. Karnına doğru derin nefesler al. Çok yavaşça ver. Derin nefesler al ve çok yavaşça ver. Nefesini al ve çok yavaşça ver. Şimdi yavaşça derin bir nefes al. Şimdi ver. Sen derin nefeslere devam ederken birkaç bir şey söylemem gerek. Sana anlattığım hiçbir şeyi gözünde canlandırma. Sana şu an pembe dediğimde zaten pembenin ne olduğunu bilinçaltın biliyor. Bunu hissetmen yeterli. Gözünle bir şey görmeye ve canlandırmaya çalışma. İçine dön. Derin bir nefes ve ver. Tertemiz bir toprağa basıyorsun. Ayağının altında tertemiz bir toprak var. Rahatla. Topraklan.
Şimdi toprağın derinliklerinden, kat be kat derinliklerinden, çekirdekten sana doğru hızla gelen bir enerji akımı olduğunu hisset. Ayakların toprakta, tıpkı bir ağaç gibi tabiatla bütünsün. Topraklandın. Tabiatla frekansını eşledin. Ayaklarından tüm vücudunda yükselen bir enerji var. Diz kapaklarında. Şimdi kök çakranda. O da yükseliyor. Göbek deliğinin iki parmak altında. Şimdi iki parmak üstünde. Daha da yükseliyor. Enerji kalbinle bütünleşiyor. Daha da yükseliyor. Boğaz çakranda hisset. Hızla dönen bir enerji topu vücudunda yükseliyor. Daha da yükseldi. Şimdi iki kaşının arasında. Üçüncü göz, göz çakrası temizleniyor ve açılıyor. Işıkla bütünleşiyor. Şimdi başının üstüne çıktı. Tepe çakranda bir ışık küresi var. Sen onunla bir bütünsün. Şimdi yükselmeye başlıyor. Yüksel, yüksel. Gökyüzündesin. Daha da yüksel. Karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık katmanlardan geç. Daha da yüksel. Hızla yükselmeye devam ediyorsun. Şimdi altın rengi bir alandasın. Altının üzerinde yürüdüğünü düşün. İmajine et, tezahür et. Altın rengi, titreşen ışıkların olduğu bir alandasın. Daha da yükseliyorsun. Şimdi gökkuşağının tüm renklerini barındıran jöle kıvamında bir alandan geçiyorsun. Gökkuşağının tüm renklerini barındıran jölemsi bir alan daha da yükseldi. Şimdi toz pembe bir alandasın. Toz pembe bir alandasın.
Daha da yüksel. Şimdi karanlık. İleride bir pencere var. Pencereden bembeyaz titreşen ışıklar süzülüyor. İnci beyazı. Kıpır kıpır titreşen ışıklar. Hızla oraya doğru git. Hızlan. Şimdi o pencereden içeri gir. Burası senin yaratım alanın. Burada konuştuğun her şeye çok dikkat etmelisin. Tamamen pozitif cümleler kurmalısın. Burası her şeyin yaratıcısıyla buluştuğun alan. Şimdi özbenliğinle karşılaş. Özbenliğini gör. Senden bir tane daha var orada. Ellerinden tut, sarıl, mutluluğunu paylaş. Işığın en yoğun geldiği yere dön. Selamla. Her şeyin yaratıcısını selamla. Yaradanla buluştuğun yerdesin. Eskiden buna rabıta derlerdi. Dua etmeye hazırlan. Mutlusun, huzurlusun, sevgi dolusun. Koşulsuz şartsız her şeyin yaratıcısı. Üzerimde kalan, bana yük olan ya da tarafıma gönderilmiş, beni rahatsız eden kötü enerjilerden, nazar, göz, büyü enerjilerinden, hissettiğim ve hissedemediğim hastalıklardan ve tüm negatif bedensiz varlıklardan, sıkışmış bolluk bereket enerjilerinden şifalanma talep ediyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi kendini uzaktan izle. Vücudundan, tüm hücrelerinden simsiyah bir enerjinin, negatif enerjinin çıktığını gör. Bir vortexle yukarı doğru çekiliyor. Ve bedenindeki negatif çekilirken sen cam gibi şeffaf, saydamsın. Çekildikçe şeffaflaşıyorsun. Kendine yakından bak. Ellerine, ellerin cam gibi. Bedenine yakından bak. Karanlık ya da lekeli gördüğün yerlere dikkatlice bak. Tamamen şeffaf olmayı bekle. Tamamen saydamlaşmayı bekle.
Tüm bedeninden simsiyah bir enerji ışığın en yoğun geldiği yere doğru çekiliyor. Vakum gibi. Ve sen saydamsın. Işığın en yoğun geldiği yerde kayboldu o siyah enerji. Şimdi oradan sana doğru hızla gelen inci beyazı bir ışık seni tamamlıyor. Tüm hücrelerini işliyor. Sen ışıldıyorsun. Zen ve Zen'den iyi geceler.